Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta parkur oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi ben diyeyim izninle.
Yanımda Deniz var.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Batuhan yanımda Parkur Hayran Haritaları ikiyi oynayacağız. Birini Ceyhun'la çekmiştim hatırlıyorsanız. Evet, hemen başlayalım.
Bekle.
Hadi bak, benim eşliğimde git. Hazna dur. Hazna.
Hazna mı? Aa pardon aga.
Ağzına yerine. Aga ya. Gıcıksın. Yemin ediyorum gıcıksın.
Allah, benim eşyalarım var. Atladım ben aşağı.
Ne? Eşyaların gitsin.
Eşyalarım gitti, ben hilesini açmışım. Yanlışlıkla. Vur bana aşağı, aşağı düşeyim. Ölüyorum.
Sen kendin aşağı düşemiyor musun?
Tamam. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz parkurumuza. Hayran haritaları iki.
Baba. O düşme. Evet. Ya uyuşukluk yapıyorum normal.
Oo ben düştüm.
Artık şurada atlayabilirsin. Şuradan buraya atlayabilirsin direkt. Çünkü oraya kadar gelmişsin. Aga eyvah, en zor. Aga suya düşemeyeceğim. Suya düştüm. Vallahi billahi suya düştüm. Vallahi billahi ilk de suya düştüm.
Abi en sevmediğim.
Aga en sevmediğim yer geldi. Ben orayı çok seviyorum. Ben burayı sevmiyorum.
Benim en sevmediğim kedi merdiveni.
Kedi merdiven. O ne lan?
Bilmiyorum.
Ha, merdivenlerle yapılan şu. Aynen o çok çirkin.
Onu eğilerek yapacağım. Sırrı bu.
Yo, ben eğilmeden yapıyorum.
Oo ben düştüm suya. Çıkan.
Ya abisi.
Oo lav var. Evet arkadaşlar, bu arada Minecraft Delileri ve e, Batuhan Ekim adlı kanala
Arkadaşlar bir şey abone olabilirsiniz.
Hile yapma abi. Başa.
<laughs> çocuk gördüm.
Evet arkadaşlar ben bu...
Hile yapma.
Ah. Lan! Of be, en azından ölmedim.
Birbirimizi görmeyeceğiz. Çünkü kurallara uyuyoruz mu uymuyoruz mu diye ikimize de.
Ama sen geçmişsin.
Evet, arkadaşlar ben burada...
Evet arkadaşlar, benim şey video şeyim skin, YouTube skin bu.
Dur bir dakika Batu.
Denizinde o slime. Slime kafa. Ben sana artık slime
Mavi silah.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim.
kafa diyeceğim.
Ben şu sudan çıkmak çok zor. Durdurup çıkayım ben. Hemen geliyorum. <laughs> Ya aga. Evet arkadaşlar burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba. Aa, oğlum vurmasana be.
Hayvan.
<laughs> Sana vurma demiştim. Ödeştik, vurayım deme bir daha.
<laughs>
Zaten kendim attım. Lan.
Adama bak. Şşş.
Evet aga. Bu arada bu map'i Batuhan'ın kardeşi yaptı. Aga yapamıyor musun sen onu?
Adam bro.
Ya adam tabii pro.
Oğlum öldüm lan.
Dur. Ben burada ölmüyorum.
Vuracağız, sıkılacağız.
Lan ölmedim. Hem öldüm hem ölmedim Batu. İnanabiliyor musun bana? Hem öldüm hem ölmedim. Ya niye basıyorsun? Gıcık. <laughs> Çocuk kendi beni tuzağa düşürdü.
Eh eh.
Lan.
Aslı aslı aslı.
Abi burayı nasıl yapacağız?
Oha yaptı.
<laughs> Vurma. Gıcık. <laughs> Ölmedi.
Ya. Ben nasıl olacağım?
<laughs>
Lava gidelim.
Ben de burada.
Lava gel. Swimming lava.
Abi çok kaldı. Ya abi geçtiydim ben ama ya.
Oo, aradan düştüm.
Creative yap şunu. Hep Creative'de oynayacağız ama uçmayacağız. Ya Batu.
Ama neden?
Abi geçiyorum. Geçiyorum sonra diğer tarafta ölüyorum. Sonra en baştan başlıyorum.
Nerede başlayacağım?
Ya bak. Daha demin buraya geçtim. Aga kaktüslerin oraya geldim. Sonra öldüm, aşağı düştüm. Bana ne agi? Sonra en baştan başlıyorum.
Orada spawn point mi yazıyordu?
Bende spawn point diye bir şey yok.
Orada spawn point yap diye yazıyor muydu?
Ya hayır, belirli noktalar var. Biliyorum, Kaan bana dedi nerelerde spawn point yapılacağını.
Tamam, ben oraya hemen gidip yapayım.
Hayır aga, creative yap.
Ben oraya gidip yaptım. Yaptım.
Ya teşekkür ederim.
Yalnız bu kaktüs çok uzun. Buna çıkmamız imkansız. Evet, imkansız.
Aga sen neredesin ama ya? Sen nereye uçtun?
Kaktüsün orasında.
Kaktüsün oraya doğru uçtun işte sen.
Ama spawn point de çektim.
Ana ölmedim.
Al spawn point de çektim.
Aga sen daha kaktüse gelmemiştin be.
Oğlum ben buraya spawn point çekiyorum.
Ya aga ben çekemiyorum. Creative al.
Al.
O zaman creative al.
Ben sanki spawn point çekebiliyorum. Çocuğun dediğine bak. Ya, yağmur niye başlattın? Ha, oyun dondu. Ya. Ya abi oyun hiç seninle uğraşamayacağım ya. Heh. Neredesin Batu? Batu, Batu. Batu diye biri yok. Artık seni bulamıyorum. İnternet sıfır çekiyor. Hadi be, neredesin?
Hmm, ne yapayım ben, bir şey yapmam.
Oğlum sen yoksun be. Heh.
Gel sana salak.
Biz sanki spawn point yapabiliyormuşuz gibi konuşuyor ya çocuk. Abi <laughs> ya nereye düştüm ben? <laughs> Ya. Eyvah, bu kaktüsü yapamayacağız. Çok uzun koymuş abi kaktüsü.
Hı.
İlkini kısa yapmamız lazım. Niye çıkıyorsun?
Çıkmadı.
Ya oğlum internet gidiyor. İnternet berbat çekiyor şu an. Şu an internetinize nah oğlu nah diyebilirim. Ya, tam bu. Abi ağzına kırayım. Ne ya?
Sana yağmur yağmıyor mu?
Hayır. Sende yağıyor bir de.
Ben ne yağıyor? Yağmur durmalısın. Yeter bu kadar.
Bu kadar yağman yeter mi diyorsun Batu kardeş? Abi. Bir şey yapmıyoruz, bir şey etmiyoruz.
Gelmeyecek.
Düşüyor yani. Aga ben yürüme tuşuna basmıyorum. Kendi kendine yürüme tuşuna bak. Ba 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 ne yapıyor? Gerizekalı bu tablet. Harbi gerizekalı. Bak yine ne yapacaktı bak. Bu tablet yemin ediyorum. Kastırıyor. Öküz tablet. Kasmasana. Öküz oldu öküz.
Neden bir sabah bir gece olur?
<laughs> Aynen aga. Ya aga yapma şunu.
<laughs> Ben yapmıyorum.
Aga yapma.
Harbiden de ben yapmıyorum.
Ha tamam gitti. Bana ağzını.
Sen nereye gidiyorsun?
Aga ben zaten buradaydım ya. Arkadaşlar F P S, F P S düştü zaten, o yüzden video gitti. Üzgünüm. Dur bir dakika ya. Abi ne yapıyorsun be? Bir gece bir gündüz oluyor.
Allah'ım sanki ben yaptım ya.
Gece yap. Uyuyacağım ben burada.
Ben sana gece.
Abi yap. Heh. Uyu şimdi. Ya öküz.
<laughs>
Ya oğlum gece yap.
Çok eğlenceli. Ne?
Gece yap öküz.
Gece.
Niye beni gösteriyorlar?
Düşlemedik. He sen.
Gel. Gelme o zaman.
<laughs> Ya ya dediğine bak ya.
Ben düşeceğim. Deniz burada sana çık çıksam ne yaparsın? Aa, kedi verdim eline.
Ben sevmedim. En sevdiğim diyebilir miyim?
Aa, neden kedi merdiveni yaptın? En sevmediğim.
Aga çok güzel. Lan.
En güzeli.
Evet aga.
Bence bu çok kötü.
Oğlum çıkma, ne yapayım?
İmkansız mı olan ama?
Aga çok kolay be. Neresini yapamıyorum ki ben? Ben zaten Kaan'dayken yaptım. Hatta Kaan bana bunun şeyini... Aynen aga.
Ama o zaman kazanmış bir şekilde. Kaan otları kazamadım.
Hayır kazamazsın.
Kazanamaz.
Tamam. Otları o zaman da.
Aga otlar zorluk çektirtmek için.
Tamam.
Kazmaman gerekiyor.
Kazan. Abi bu arada niye Creative'de oynuyor?
Ya oğlum son ben spawn point çekeyim. Ya nereye gittim ya? Fazla uçtum.
Abi Creative'de oynama.
Ha doğru, buradaydım zaten. Abi kasıyor. Hangi kapı biliyorum ben.
İkisi de.
Ana. <laughs> Kırıldı la.
Abi çünkü sen Creative'desin.
Kaan Deniz istedi.
Aynen oğlum. Ay aynen kan şey spawn point çekemiyorum. Aga. Buna basarsam ne olur? Yok hiçbir şeymiş. Spawn point. Bu spawn point mi bu?
Yetersiz depolama.
Hı.
Bitti video.
Abi çok arkadaşım. Ve erkeğe benziyorsun.
Aga en sevmediğim bulmacalı. Ağzına kırayım. En azından T N T ile düşmedim. Yani şükür diyorum.
Hı. İkisini de seçebilirsin. Acaba hangisini seçecek?
Altta T N T'yi görüyorum ki. Şurada da T N T var yani buradan.
Sen neredesin?
Atlamak zorundayım. Buradayım aga.
Orası neresi?
Çok iyi bir yer. Abi niye biliyor bırakın?
Spawn point. <laughs>
Void ne? Aynen ben de ona void ne dedim la.
Spawn point, point, point.
Void. Yanlış mı yazdın Kaan?
Spawn point. Point. Lan.
Evet arkadaşlar, bu videonun da hemen...
Bilerek yaptım.
Aga demiştim o bulma, o bulmacalı diye sana.
Abi bilerek yaptım.
Abi en sevmediğim yere geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.
Abi sen oraya gelmedin. Ya.